Evet arkadaşlar, şimdi az önce yatak odasını paspaslıyordum. Bir manzarayla karşılaştım. Hemen bakın şurada. Böyle bir şey. Bu niye yatak odasında acaba? Talha! Talha! Bakar mısın? Bu nedir ya?
Efendim, neredesin?
Buradayım. Bu ne? <laughs> Allah aşkına onun yatak odasında işi ne?
Bu silah.
Ne silahı? Kime karşı silah?
Balta işte.
Uyurken beni mi öldürdün <laughs> orada?
Ya şimdi ne olur ne olmaz. Tedbirli olmak lazım, anlıyor musun?
Ben şey yaparken silerken gördüm şimdi, dedim bu ne burada?
Hmm.
Niye söylemiyorsun bana koyduğunu?
Ya ted tedbiri elden bırakmamak lazım. Yani dursun orada.
Hay Allah'ım ya.
Bununla şey, e, kurban bayramlarından sonra e, kemikler oluyor.
Ne?
O kemikleri kıramıyorsunuz.
Hı?
Zor oluyor. Ama bununla böyle pat pat güzel kırılıyor.
E, tamam, senin kullanım amacın ne? Yatak odasında.
Dursun bu başucumda. Kalsın burada. Şöyle koyayım.
Koyduğu yer. Oraya koyma, çocuk alır, bir şey olur. Arkasına doğru koy bari.
Tamam, şuraya koyayım işte. Şöyle dursun.
Görmesin ama onu bak. Allah korusun. Bir yerine gelir, bir şey olur.
Tamam, kalsın orada.
Hay Allah'ım ya. Size ben de dedim ki bu gece uyurken herhalde beni öldürmeyi <laughs> planlıyor, oraya koymuş. Ay çok alemsin ya.
Ya yok, ondan dolayı değil, hani bir e, olası bir hırsızlık durumu. Ne bileyim, her şeye hazırlıklı olmak lazım. Birçoğunu
Beşinci kattayız zaten. Buradan gelse adam ne yapacaksın yani?
ya ola tamam olabilir yani, ne bileyim yani, duvarı içeride yangın çıkar, şu duvarı kırmak gerekir.
<laughs>
Yan bina yan şeye geçmek için. E, Bir sürü şey olabilir. Elimizin altında böyle bir şeyin olması. Mesela onunla şu tuğlaları kırıp yan daireye geçip oradan kaçabiliriz.
Hmm, tamam.
Tabii.
<laughs> Mantıklı geldi bu. <laughs> İyi tamam.
Tabii bak nasıl.
Evet, çok yaratıcı kendisi. Elif masanın odasını, yatak odasını toparladım. Biraz havalandırıyorum. Yerlerini paspasladım. Tozlarını zaten aldık. Ee, şimdi sıra salon, mutfak. Oyun odasını da süpürdük. Yani süpürme işi zaten eşimde. Ben onlara karışmıyorum. Burayı da artık çekebiliriz. Ara var tabii, bu arayı falan temizleyeceğiz. Haydi bize kolay gelsin. Bu da lavabomuzun son hali arkadaşlar. Evet. Bir öncesi sonrası yapacağım lavabo temizliğini, öyle detaylı göstermeyeceğim. Öncesi sonrasıyla bu ayrı olarak kullandığım bir bez. To-, to-, yani klozet temizlediğimin haricinde bir bez. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, bu da sonrası. Öncesi gayet kötüydü. Sonra şurayı da bir toparladık. Sağlık kolyesini takmayı unutmuşuz bizimkinin. Kehribar takıyoruz. Yerleri de yıkadım. Ama şimdi paspasladım. Birazcık kurumasını bekleyeceğim. Sonra halıları.
Kehribarı nereden aldın?
Kehribarı mı nereden aldım? Kendim aldım.
Ha, kaldırayım mı?
Hadi. Hadi sene. Oo. Annem tamam, bunu biraz uzun tutman gerekecek. Of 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 of. Oh.
Oh da bana işte.
Vallahi bir sürü pislik var. Bir daha sileceğiz. Bekle, bir daha sileceğiz. Altından çıkanlara bak.
Ton değil. Yavaş ya, aşağı ses gidiyor.
Kaldır.
Oh. elli ton var mıdır bu?
He, elli ton var.
Daha çoktur ha. elli ton ne ki? on kiloluk suyu tek başıma alıp iniyorum on sekizlik.
Ayağını kal- geri itmen lazım. <laughs>
Hadi lan, fıtığım atacak şimdi.
Tamam. Şunun altında şey var, onu almamız lazım.
Oh. Ben bir şey alamam daha, ben kaldım böyle. Gerisini kendin yap.
Yaparsın hadi. Bak şu kaldı. Bir dakika kaldır. Heh, tamam. Aa, kaldı yine yarısı.
Yahu.
<laughs> Tamam aldım, tamam. Anam çıkanlara bak. Evet, bugünkü temizliğimizi bitirdik arkadaşlar. Yerleri de paspasladım şimdi. En son Talha koltukları kaldırdı. <laughs> Biraz zor oldu ama yapacak bir şey yok yani altına, çünkü çocuk var evde, her şeyi kaçıyor, oyuncaktır vesairedir. Geçmiş olsun. Bugünü de böyle bitirdik.